Sen ne biçim bir yılansın?
Sen ne saçmalıyorsun?
Oğlumu sana bırakmayacağım. Ölürüm de bırakmam.
Sen delirmişsin. Gerçekten delirmişsin.
Sen ne yapıyorsun oğlum burada?
Mahmut'u dövmem lazım.
Ne?
Boks öğretecektim.
Mahmut'u dövmek için mi? Az mı döveceksin, çok mu döveceksin?
Çok. Hadi öğret.
Hadi gel bakalım. Bak şimdi yumruklarını yap bakayım nasıl yapıyorduk. Ha, aferin. Şimdi vurmaya başla. Hadi bak vur. Daha sert vur, daha sert. Ha. Aferin. Ha. İki tane daha vur. Ha. Bak bu kum torbası değil bu Mahmut. Tamam mı? Hadi hadi. Ha. Aferin. Ha. Yeter bu kadar. Vallahi iyi ki Mahmut değil de ha. Kum torbasıydı. Yoksa yapışmıştı yere. Hadi bakalım bugün bu kadar yeter.
Ama...
Aması yok oğlum. Okula gideceğiz. Tamam.
Hı hı.
Para sorun. Hem de en büyük sorun.
Amcasından aslanıma.
Ne o sosyete gülü? Sofraya da gelmez oldun.
Maşallah siz de sofradan kalkamaz oldunuz. Ne zaman avlu yensek sürekli yiyorsunuz.
Ada yeter artık. Hadi gidelim.
Ebru, kızım gelsenize sofraya.
Yok teşekkür ederim. Ben tarlada yerim bir şeyler. Kızlar da geç kaldı zaten.
Rüzgar.
Rüzgar hadi oğlum geç kalıyoruz. Sonra oynarsın Asım abinle.
Oynayacağız ama.
Evet.
Garibanlar iki lokma ekmek yiyemez oldular şu sofrada.
Onlar da sofraya oturmayı hak etsinler o zaman.
Ne demek hak etmek? Burası babaannelerinin sofrası. O hakkı çoktan kazandılar Narin kızım.
Günaydın.
Baran nereye?
Okul için bir şeyler almam lazım.
Oğlum, bir kahvaltı etseydin bari.
Okulda yaparım onu.
Hadi bakalım iyi dersler size. Rüzgar, koşup terleme sakın tamam mı?
Görüşürüz anne.
Görüşürüz.
Hoşça kal anneciğim. O kadar çalıştırdım. Bu sınavdan iyi bir şey alırsın artık. Yardım edersin herhalde biraz. Sen ne yaptın ufaklık? Çalıştın mı bakayım derslerine?
Baran oğlum. Amcan nasıl?
İyi iyi.
Hayırdır, bir şey mi alacaktın?
Yok öyle dolaşıyordum ben ya.
İyi, amcana selam söyle.
Eyvallah, kolay gelsin.
Eda Ay, Derya Köse, Maya Şanverdi.
Burada.
Ada Şanverdi.
Burada.
Mehmet Fatih Karakaya. Burada. Semih Algül. Baran Şanverdi. Harun Gözü Küçük. Ayşe Özel.
Yok.
Dayı.
Ne işin var oğlum senin burada? Okulda olman gerekmiyor mu?
Ya bir işim vardı da.
Benim acelem var Baran, hadi.
Dayı. Ya bana para lazım. Al.
Selma. Selma bir şey diyecektim sana da. Benim biraz borca ihtiyacım var. Ya. Eyvallah doğru diyorsun. Ne yapalım? Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Hı? Ne oldu, bulamadın mı?
Bulamadım ablam.
Olsun ablacığım, üzülme. Buluruz bir çaresini.
Hadi sen git okula.
Bugün gitmesem, yanında kalsam olmaz mı?
Yapma Ayşe. Bir de senin için üzülmeyin. Hadi sen git. Ben bulacağım bir yolunu.
Tamam.